Wasn't living so devilish shit.
أنا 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 حبيبي وحبيبي يا عصفورة بيضة لا بقى تسأل، لا يعتب حدا ولا يزعل حدا.
The way mad bills to pay. Stress-filled day.
İlk şu çıkış sizi zorlayacak, sonrası kolay. Şu çıkıştan sonra bir Pilottepe'nin çıkışı performans istiyor. Ondan sonra göllerin orası zaten zevkine gidecek. Gölde yine bir mola vereceğim. Yarım saat, kırk beş dakika fotoğraf, işte çay, hafif atıştırmalıklar. Ondan sonra da yolumuz.
Dün denizlerdeydik. Bugün ise dağ tırmanışı etkinliğindeyim. Karagöl, Çinili Göl mevkiine güzel bir tırmanış gerçekleştireceğiz. Şöyle ekibi ve rotayı göstermek istiyorum. Şapkalar, gözlükler, formalar, botlar. Yürüyüşe başlamadan önce güzel bir nefes egzersizleriyle, esneme hareketleriyle yürüyüşümüze başladık. Şu an böyle bir tık nefes nefese hali var. Nabız alışmaya çalışıyor. Çünkü yaklaşık bir evimden buraya doksan ila yüz on kilometre arası bir yol geldim. Arabada sürekli otur otur mayışma haliydi. Yavaş yavaş nabız alışıyor. Yürüyüş başladı. Çok güzel manzaralar çekeceğimi, güzel bir deneyim edineceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Neden insan sevmediğimi bir kez daha anladım. Hadi sanırım Adana'dan bir lise bütün öğrencilerini toplayıp Karagöl Çinili Göl'e çıkarmak istemiş. Gençler yayılmış. Yaymışlar gençleri otluğa. Dağcılıkla çok ilgili olmayan insanlar olduğu için ee, takım liderlerimiz onlarla birlikte yavaş tempoda çıkmak istiyorlar. Ben de bir tempo yakaladığımda keçi gibi tırırırt tırman, tırmanmanın daha zevkli olduğunu inanan bir insanım. Fakat takım liderlerinin sözünden çıkamayacağımız için bu çok mümkün olmuyor. Sık sık molalar veriyoruz. Sık sık dinleniyoruz. Bu şekilde bir tırmanış sağlayacağız. Ee, Çinili Göl'e, yani bir göl, göle, Karagöl'e ya da Çinili Göl'e tırmandığımızda yüksek ihtimalle grubun bir kısmını orada bırakıp Pilot Tepe'ye, üç bin rakımlık bölgeye sadece o isteyenler, yorulmayanlar çıkacak. Burası daha böyle tempolu, daha güzel olur. Ee, geriye kalan videolarımı gölün etrafında ve o pilot bölgede çekmeyi düşünüyorum. Burada çok fazla şey yapmayacağım. Hadi Karagöl'e, Çinili Göl'e bu sekiz dokuz kilometrelik parkuru çıkmak isteyen arkadaşlarım olursa eğer şu şekilde arazisini, yapısını görmeniz için sizlere şöyle arazi yapısı bu şekilde hazırlıklı gelmelisiniz her şeye. Güneş çok büyük bir problem. E tabii bu mevsimde soğuk da biraz şey oluyor. Terleyip soğumamaya özen göstermek lazım. Birazcık su molası vereceğim. Sonra tırmanmaya devam. Karagöl manzarası.
Arabalardan indiğimiz yerden bu Karagöl'e yaklaşık kırk beş dakikada tırmandık. Burhan hocamızın sayesinde güzel bir ışık varken.
Helikopterlere bak.
Neyler hocam?
Helikopterler.
Liderler. Yani kurbağa yavrusu.
Kurbağalar için yani. Bizim ekip mavi çadırın oraya doğru.
Buralar biraz soğuk esmeye başladı.
Evet. Yine hava çok iyi, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Burada duramayacağın günler oluyor.
Tabii canım, bu mevsimde bunlar neyse can.
Yani işte hiking duramam. Geçen hafta gelseydik mesela. Burada artık ne yaşardık bilmiyorum.
Biz iki bin on beşte Frankfurt'ta beş Ekim'de
Ben tipiye yakalandım geçen yıl burada, tipiye. Buz sıkıştı üstünde yürüdüm gölün zaten.
bu Tahsin Beylerle biz e, Yürüçek'te geldik. iki bin on sekizde herhalde.
Evet.
Haziran'da ben de şortla gelmişim ben.
Ya işte.
Bir, bir hafif yağmur olsa daha tatlı olur gibi hocam.
Tarihat. Nasıl? Ne hafif yağmuru ne?
Oluyor zaten bazen bu.
Uzun kolum da ıslandı, kısa kolum da ıslandı, her şeyim ıslandı. Yukarı çıktık. İnan on saniye bir fotoğraf çektik ancak ayakta duramıyoruz. Rüzgar yıkıyor. Çıktığımızı ispatlayalım diye. <laughs> Hemen gidin.
Olduğun yere çök, çayını iç, aparatiflerini ye.
Manzarası oldukça iyi. Tatlı bir göl.
Hocam çok iyi sürede geldik.
İyi değil mi? Kaç dakika? kırk beş oldu mu?
on iki ben buraya birde varır, on iki buçukta gibi varırız diyordum.
Fotoğraf çekilen Hakkı Hoca Mersin'de.
on iki buçukta hareket edecektik.
Kendisi böyle çok dağcılık işleriyle uğraşan Mücahit abi.
Ee, biri çeyrek geçe Çinili Göl'de oluruz.
Burhan Hoca kamerada çıkıyor mu bilmiyorum.
Sonra bir buçuk gibi Karagöl, Çinili Göl'den çıkalım.
Umarım ben de kamerada çıkıyorumdur. Çekiyorum ama. <laughs> Şunu şunu göstermek istiyorum. Bütün ekibi gezdim. Yanımda kahve getirmemiştim. Termosum çok büyük, bana çok büyük olacak diye. Onu taşımak istememiştim. Ekipte dedim ki fazladan kahveniz var mı? Bulabildiğim maksimum kahve şu. Yani yaklaşık iki yudum. İki yudumluk bir kahve bulabildim. Çok iyi. Oysa ki ofiste poşet poşet çeşit çeşit aroma aroma kahvelerim var. Ama bu gezi böyle oldu. Keyif olsun. Kahvenin de değerini anlatmış oldu böyle bir gezi. Evet, dinlenme molamızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Birazdan bir sonraki, burası Karagöl'dü, bir sonraki Çinili Göl'e doğru da yola tekrardan çıkacağız.
Uzun oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu, dön gel, her şey kalsın. Yalnız aşkla, yalnız aşkla dön gel, affettim. Kendimi Yokla, yalnız aşkla, yalnız aşkla. Dön gel, yak gel, bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, vaktimiz daraldı zaten şu yalan dünyada. Yen inadı sevdim. Yak gel, bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız.
Şu anda Çinili Göl'e gelmiş bulunmaktayım. Bir önceki gölden ismini yine unuttum. Burası yaklaşık on beş yirmi dakikalık tırmanma mesafesinde. Şöyle etrafını göstermek istiyorum sizlere. Tamamen dağ yamaçlarının arasında bulunan buzul sulardan oluşan, biriken bir göl. Herhangi bir bitki yaşamadığını söylüyorlar. Pardon. Herhangi bir balığın yaşamadığını söylüyorlar. Yüzmeyi çok istedim. Fakat buradan da Pilot Gölü, aa kurbağacık var. Buradan Pilot Tepe'ye çıkacağımız için vücudun suda çok soğuktan kesilecektir. Pilot Tepe'ye tırmanamayacaksın dediler. Buna olanak vermiyorum. Bunu gençliğime güvenip her türlü hallederdim ama hocalarımızın lafını, sözünü her zaman dinlemek gerekiyor. Dinlemeden hareket etmemek gerekiyor. O yüzden suya girmekten vazgeçtim. Suyun soğukluğu bence bir eksisi var. Eksi derecesi var. Çünkü bayağı bir soğuk su. Ve güneş o kadar ısıtacak düzeyde değil. Suya girdikten ve çıktıktan sonra burada güneşin sizi ısıtmasını sağlayabilirsiniz. Ama güneş o kadar keskin ve net değil. O yüzden girmeme izin vermediler. Şimdi ekibimi şöyle arkada göstermek istiyorum.
Hayırdır Doğukan, video mu?
Evet hocam, neler yaptığımızı, ekibin geri kalanının bir önceki göle döneceğini ve pilot bölgeye belirli kişilerin tırmanacağını anlatıyordum.
Göster göster. Doğru anlat. Çıkartacağım, hem dinlenmiş olacaksınız. Dik olacak ama tırmandığınıza değecek. Haydi. Dikkatli bir şekilde gidelim. Kaya aralıklarına bakmayın. Özellikle yapılan hata. Manzaranın güzelliğine kapılıp adım attığınız yerin dışında havaya bakmayın. Sadece adım attığınız yere bakın. Tamamdır. Haydi.
Sular taşları şekilde yapmış.
Yoksa yukarıdan geliyor.
Zamanla üzerine taşı kes.
Çinili Gölü yukarıdan görüyorsunuz. Soğuk esen rüzgarlara şu an karşı koyuyoruz. Ee, Ruşimi boynumun etrafına geçirdim. Boynumdan çok fazla soğuk alıyordum.
Oturma.
Baş ağrısıyla uğraşmak kesinlikle istemiyorum çünkü oksijen seviyesi de bu rakımlarda azalıyor. Nefes alışverişler daha derin ve daha sorunlu, daha yorucu oluyor. O yüzden ekip yankılanan
Hafiften devam.
karşı dağlardan seslerin geri gelişi. Hadi bakalım. Pilot Tepe. Evet, şu anda pilot bölge üç bin metre zirveye ulaştık sonunda. Şuradan şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın pilot koltuğu dedikleri olay ne? Şuradan şöyle geçebilirsem eğer.
Dikkatli ol Volkan, çantayı açıyorum. Dikkatli ol Volkan.
Dursun.
Bir dakika.
Kim çekecek?
Volkan tehlikeli yer.
Volkan çok gitme. Aynen.
Yalnız ama arkadaşlar hiç belli olmaz.
Gel şöyle rahat rahat otur abi.
Geldim.
Burada.
Bir anda tansiyonunuz düşebilir.
Ne olur ne olmaz. Başın döner.
Bizimkiler iniyor. Bak bizim ekip iniyor Hakkı hocam aşağıda abi.
İniyor mu?
Ha bak aşağıda.
Nerede lan?
Bak yedi kişi. Ama bak para vereyim mi ya?
Gözlerimin gördüğü manzaraya
Şu inenler mi?
Ha.
size de göstermek istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar şöyle kafanızı kaldırıp bir bakın. Yukarıda bizi görebilirsiniz.
Gel de gör gel.
Şu karşı komple Ereğli, Konya, Trabzon, Karadeniz.
Şuraya çıkacaksın sen daha. Seni şuraya çıkartacağım.
El sallıyoruz.
Evet. Neredeler?
Sesim geliyor mu? Deneme.
Aşağılara bak. Şu tam şu elimin ucuna bak bak. Gördün mü beyazları?
Evet, gördüm. Gördüm. Az önce olduğumuz yeri buradan yaklaştırabilecek miyim onlara?
Görebildiniz mi? El sallıyoruz size.
Ay, belli oluyor mu? Sanki ufaktan belli oluyor gibi. Her şeyini geçersek az önce şu mavi, şuradaki mavi
Harika bir tempo.
Abi.
çadırın
Tam
Metre
oralardan tırman tırman
tam kırk beş dakikada zirveye
Paşa.
tırman.
vardık. Güzel.
iki bin dokuz yüz yirmi yedi.
Videoyu bir çeksene beni.
Tabii ki. otuz diye geçiyor şeyler. üç metre aşağıdan normal.
Bir dakika abi.
Al.
Pilot bölge yorucuydu. Evet, inişi daha tatlı olacak.
Evet, iki buçukta inişe geçeceğiz.
Tamam mı?
Bir daha alacağım abi.
Ona göre zaman geçiririz.
Tamam.
Saat kaç hocam şu an?
Şu alayım abi.
Şöyle bir yirmi
İki.
ikiye beş var.
saniye falan olsun.
otuz beş dakika var.
yirmi yirmi beş saniye.
Tamamdır.
Evet, şu an kayıt.
Bir yerde kaya düşüyor bak bunun sesi geliyor.
Evet.
Gümbürtüler. Gözümü kameraya doğru açamıyorum. En iyisi gözlük.
Bir bak abi, beğenirse yeniden çekeyim.
Fatih abi aşağıya gitmiyor telsiz ama nerede duruyor?
Ahmet. Burada.
Kıpırdamasın abi yere.
Tırmanırken terlemek biraz, rüzgarı da yiyince bayağı soğuk. Rüzgarı da yiyince evet, hapşırmalar, tıksırmalar başladı. Birazdan bir Beypazarı açacağım. Bir keyif yapacağım. Tadını çıkartacağım. Pilot bölgedeyiz. Güzel bir tırmanış oldu. Çıkışta çok fazla dikkat etmemiz gereken mevki olduğu için, bastığımız yerlere çok dikkat etmemiz gerektiği için çok fazla çıkış videosu çekemedim. Fakat inerken sizlere iniş rotasını göstererek güzel bir şey çekeceğim.
Ama var ya, böyle bir dinginlik verdi kafama sigara.
Evet.
İnce, ince oksijen. Sigara çok tatlı gitti.
Tadından yenmedi. Ya işte ben de kendime kızıyorum. Bayılıyorsun böyle buralara tırmanmaya, çıkmaya. Keyfinden de vazgeçmiyorsun. Ama sigara gerçekten sağlığa çok zararlı. Gerçi ben bunu YouTube'a atamam ki. Yok, atarım. Telif yersek de yiyelim, yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey var. yirmi dört yaşındayım. Uzun süredir sigara içiyorum. Ve normalde böyle bu tırmanışların alt tarafı üç bin metre tırmandık. Bu tırmanışların bizleri vırsıyılık tırıs geçmesi lazım. Ki ben bir yörük çocuğuyum. Ee, hayatımın güzel bir kısmı dağlara tırmanarak geçti. O bile yani artık yorulduğumu hissettim. Zirveye gelince bir enerji patlaması oldu. Bunun sebebini sigaraya veriyorum. Sigara hayatımızda olmaması gereken bir şey. Çünkü baksana.
Buraya kadar içmedik, dayandık.
Keyifsiz. <laughs> Zaten zirvede içiliyor. <laughs> Çıkacağım işin tadı orada çıkıyor. Ne güzel koktu ya.
Ne güzel ya.
Aa, ne güzel koktu. İkram edeyim abi. Bıraktım yeni.
İçi dolu olsa bir şey değil mi?
<laughs> Yani vatanda millette böyle güzel yerler varken gezip keşfetmek, görmek, tırmanmak Buraların tozunu içine çekmek gerçekten güzel ve zevkli oluyor. Keyfini çıkarmak.
Ama ben yerdekini alırım, sen al.
Aman gitti.
Bir şey olmaz.
Hocam buralar hakkında bize bilgi verecek misiniz? Şu anda neredeyiz?
Şunu yiyeyim de sana bilgi vereyim.
Hı-hı. Kahve bulabilir miyiz ya? Sıcak suyun kaldı mı hocam? Kahve, <laughs> Kahve var mı?
Normal şartlarda benim çantamda hepsi vardı ama evde bıraktım.
Bardağımı atmamıştım. İçine de
Su getirmediğim için hepsini evde bıraktım. Yoksa kahvem, çayım hepsi vardı.
kahve. Abi kahveniz var mı?
Valla biz de abiden aldık. Gel hocam gel gel gel.
Bendeki kahveler tüketti.
Bence gitmeyin de.
Sen de iki kahve tükendi.
Şey, bir Burhan'a sor.
Yetti bana bu kadar.
Burhan Hoca'na bir sor. Onda varsa ondan al.
Burhan Hoca uzaklarda.
Acaba baksam var mıdır? Ben boşalttım bilmiyorum ama şansımı deneyeyim ya. Belki de vardır.
Bir bak hocam, varsa
Normalde çoktu da ben boşalttım çantamı.
kahve güzel gider. Sıcak suyumuz var fakat kahvemiz yok. Pilot belge. Vallahi keyfin keyif hocam. Çıkmadım hocam kahve.
Çakmak, bardak ne istersen burada kahve var boşalttım.
Şurada bir de çikolatam vardı. Çikolataya da ulaşabilirsem. Evet, çikolatama da ulaştım. Burhan hocam! Kahve var mı? Kahvesi olan var mı?
İlk defa getirmedim, hata yaptım. Görüyor musun?
Evet, galiba kimsede yok kahve.
Vallahi işte ben hata yaptım ilk defa. Vardı çantamda, sabah akşam boşalttım. Dedim içecek zaman olmaz.
Bu- bugün kahvesiz kaldık.
Her zamana getiririm, kimse istemez. E şansım
Ee, bende de çok olurdu. Kimse almazdı.
Evet Hakkı hocam.
Güzel görünüyor muyum? <laughs> Evet, şimdi burayı size nasıl anlatalım? Nereden başlayalım? Şöyle başlayalım. Burası Niğde Ulukışla'ya bağlı e, doğal hayatı koruma alanı.
Hı hı.
Tabiat Parkı aynı zamanda. Kültür Bakanlığı belli kurallarla işte buraya girmemize izin veriyor. Tabii bu kurala herkes uymayabiliyor. E, bulunduğumuz bölge aşağıdaki yer gösterebilirsiniz.
Şöyle göstereyim.
Evet, Karagöl.
Bir solumuzdaki de şu yamacın arkasındaki de
Rakımını tam emin değilim. O da şuradan gözüküyor. Evet, arkada orası Çinli Göl. Buranın özelliği e, dünyada eşine az rastlanan e, Rana holtzi denen e, Toros kurbağalarının yaşadığı bir alan.
bir arkada Çinli.
E, Devlet veya yetkili kurumlar bunu korumak için bir takım tedbirler alıyor. Bizim de doğa sever olarak bunlara katkı sağlamamız lazım. E, onun dışında zaten bizim kuralımız belli. Doğada ayak izinden başka bir şey bırakmamaya özen gösteriyoruz. E, bu bölgelerin biz e, insanlarımızın buraya gelip ziyarete gelmesini istiyoruz. Ancak doğaya kirletmeden, doğaya zarar vermeden elimizden geldiği kadar da e, tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. E, buraya gelmesi için insanlara tavsiyede bulunuyoruz. E, herkese öneriyorum. Yani önce ülkemizi tanıyalım, sonra dünyayı tanıyalım.
Aynen öyle hocam.
Herkese, doğa severlere buradan selamlar.
Çok çok selamlar iletiyoruz. Ülkemizin böyle güzel yerleri, dağları, gölleri varken bunları gezmekten gerçekten çok büyük keyif duyuyorum ben de.
Gezmek ve gelecek nesillere bırakmak bizim için önemli bir misyon.
Bırakmak. Aynen. Aynen hocam. Bizi bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Mersin'de olan arkadaşlar bu şekilde dağ etkinliklerine katılmak isteyenler olursa e, videonun alt kısmına yorum yaparak bana ulaşabilirler. Ben sizleri gerekli mercilere nasıl ulaşacağınız hakkında yönlendireceğim. Rehberler eşliğinde, e, bilgili hocalar eşliğinde bu şekilde buralara tırmanabilirsiniz. Bu manzaraları siz de görüp keyfini ve tadını çıkartabilirsiniz. Evet, biraz keyif yaptıktan sonra e, iniş yoluna doğru yola geçeceğiz. İniş yolunda da size tam rotayı güzel bir şekilde kafa kamerasından çekeceğim. O daha keyifli olacaktır. Hadi biraz keyfini çıkartalım. Evet Burhan Hocam, gezimiz hakkında bize ufak bir bilgilendirme istiyorum.
Evet, üç bin metreyi gördük.
Sizinle.
yirmi beş kişi olarak. Müziğimizi dinleyerek de dönüyoruz.
Evet.
Harika bir ortam var. Ee, hem öğrencim olan, sağlıkta öğrencim olan diyeyim Doğukan, hem de dağcılıkta öğrencim olmaya karar verdi. İyi ki de geldi.
Aynen.
Uzun yıllar sonra onu böyle bir yerde görmek harika bir duyguydu.
Sizinle birlikte bir zirveye tırmanmak çok güzeldi hocam. Bize öğrettiklerinizden dolayı ben çoğunu videoya alıp kanalımda da paylaşıp arkadaşlarımı da bilgilendirmek için bir çalışma yaratacağım.
Bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten on numara.
Rica ederim. Umarım diğer etkinliklerimize de devam.
Nice maceralara.
Etrafı da çek. Nerede olduğumuzu görürüz.
Nerede bağrıma hüznümü keser. Biz buradan ayrılsak hak bize küser. Mayası
Türkler ile karılan dağlar. Biz buradan ayrılsak hak bize küser. Mayası Türkler ile karılan dağlar. Hey benim gizemli hırçın sevdiğim, deli taylar ile yarılan dağlar. Silahlar omuzda, kayalar boyu, çarpışa çarpışa varılan dağlar. Yüceler enginler semah otağı, koyaklar mevziler bozkurt yatağı.
İçerken videoyu çeker misin?
Uçmaklar meydanlar düşman yutağı, taşları kılınçla kırılan dağlar.
Açık mı şu an
Uçmaklar meydanlar düşman yutağı, taşları kılınçla kırılan dağlar. Hey benim gizemli hırçın sevdiğim, deli taylar ile yarılan dağlar. Silahlar omuzda, kayalar boyu.
Evet. Umarım saçlarım güzeldir. Bir gezinin daha, bir zirvenin daha sonuna geldik. Çok güzel bir tırmanıştı. Kendimle gurur duyuyorum çünkü sanırım bu yaptığım ilk zirve tırmanışıydı. Bir eğitmen eşliğinde, profesyonel bir şekilde. Çok güzel. Bu doğayı, bu rüzgarı hissetmek, kaynağından su içmek. Yapabiliyorken bunları yapmak çok güzel. Buraya tekrar geleceğim. Buranın en yeşil olduğu halde, buranın en soğuk olduğu halde, buranın en yağmurlu olduğu havada. Buralara tekrar geleceğim. Buraları tekrar hissedeceğim. Çok güzeldi. <laughs> Gerçekten çok güzeldi. Şu an burada olmak gerçekten çok güzel. Buranın tadını çıkarmak. Buranın hazzını almak <laughs> gerçekten çok güzel. Harikaydı. Bayılıyorum. Doğayla iç içe olmayı bayılıyorum. Ülkemin, topraklarımın güzelliklerini görmeye bayılıyorum. Benim atalarım at üstünde bu dağlara hükmetmiş. Ciritler sallamış. Her bir karışını, her bir toprağını karış karış gezmiş insanlardı. Onlara yakışır bir torun olmak beni gururlandırıyor. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Tanrı Türk'ü korusun.